Herkese merhaba. Bugün masada tarihin en büyük imparatorluklarından biri var, Roma. Ama bu sefer bir otopsi masası. Bir zamanlar bilinen dünyanın efendisi olan bu devasa güç nasıl oldu da tarih sahnesinden siliniverdi? Hadi gelin bu büyük çöküşün perde arkasında birlikte bakalım. İşte bütün meselenin merkezindeki soru bu. Bir süper güç nasıl yok olur? Çünkü bakın, Roma'nın çöküşü sadece tozlu bir tarih hikayesi değil. Hayır, tam aksine bir süper gücün nasıl zayıflayabileceğine, nasıl çökebileceğine dair zamanı aşan bir ders niteliğinde. Ve cevaplar, inanın bana, öyle tek bir nedene falan dayanmıyor. Çok daha karmaşık ve şaşırtıcı. Hemen en baştan yaygın bir yanılgıyı düzeltelim. Roma bir günde yıkılmadı. Hani filmlerdeki gibi tek bir büyük felaket anı, tek bir savaşla olmadı bu iş. Tam tersine, yüzlerce yıl süren, birbiriyle bağlantılı bir sürü sebebin yavaş yavaş, damla damla birikerek imparatorluğu içten içe çürüttüğü sancılı bir süreçti bu. Peki bu otopsi raporumuzun, yani çöküşün ölüm sebeplerinin başlıkları neler? İşte yol haritamız. Önce imparatorluğun ikiye bölünmesine bakacağız, sonra kapıya dayanan düşmanlara, ardından boşalan hazinelere yani ekonomik krize, bitmek bilmeyen taht savaşlarına ve tabii ki toplumun inanç sistemindeki büyük değişime odaklanacağız. En sonda da Roma'nın bize bıraktığı o silinmez mirası konuşacağız. Her büyük çöküş gibi Roma'nınki de aslında küçük bir çatlakla başladı ve o çatlağın adı bölünme. Yıl üç yüz doksan beş. İmparator Theodosius öldüğünde o devasa imparatorluk iki oğlu arasında paylaştırıldı. İşte o an Roma'nın bir daha asla eskisi gibi tek parça olamayacağı andı.
Bu ayrım aslında iki farklı kaderin de başlangıcı oldu. Batı'nın merkezi önce Roma'ydı, sonra Ravenna'ya kaydı. Doğu'nun kalbi ise zengin mi zengin Konstantinopolis'te atıyordu. Ama bu sadece coğrafi bir bölünme değildi, sakın öyle düşünmeyin. İki kanat artık bambaşka yollara girmişti. Düşünün ki Batı bu bölünmeden sadece seksen yıl kadar sonra çöktü. Ama Doğu, yani bizim bildiğimiz adıyla Bizans, bin yıldan fazla ayakta kalmayı başardı.
Ee, imparatorluk içeriden böyle zayıflayınca ne oldu? Sınırlar da haliyle savunmasız kaldı. Bu durum o dönem barbar olarak adlandırılan kavimler için adeta bir davetiye gibiydi. Roma artık avcı değil, av konumuna düşmüştü. Ve saldırılar gecikmedi. dört yüz onda Vizigotlar ebedi şehir dedikleri Roma'yı yağmaladığında bu tam anlamıyla bir şok dalgası yarattı. Yüzyıllardır böyle bir şey görülmemişti. Sadece kırk beş yıl sonra dört yüz elli beşte bu kez Vandallar geldi ve şehri çok daha acımasızca talan etti. Ve son darbe, son darbe dört yüz yetmiş altıda gelecekti. İşte o meşhur, o sembolik an. dört yüz yetmiş altı yılında Germen komutan Odoacer, son Batı Roma İmparatoru ki adı da Romulus Augustulus'tu, onu tahttan indirdi. Bu tarih Batı Roma için bir devrin resmen kapandığı an olarak kayıtlara geçti.
Ama durun, kapıdaki düşmanlar hikayenin sadece görünen yüzü. Asıl büyük yıkım içeride, imparatorluğun ekonomik damarlarında yaşanıyordu. Roma'yı asıl çürüten şeylerden biri, belki de en önemlisi buydu.
Yani ekonomik bir fırtına vardı ve her yerden vuruyordu. Birincisi, durmak bilmeyen salaşlar hazineyi kelimenin tam anlamıyla kurutmuştu. İkincisi, yeni fetihler olmayınca köle akışı durdu. Bu da tamamen köle emeğine dayalı ekonomiyi felç etti. Devlet ne yaptı dersiniz? Çözümü parada daha az gümüş kullanmakta buldu. Bu da bildiğimiz korkunç bir enflasyon yarattı. E bir de üstüne tarımsal üretimdeki düşüş eklenince halk kendini kıtlıkla yüz yüze buldu.
Boş bir hazine kaçınılmaz olarak neyi getirir? Siyasi kaosu. Zayıflayan devlet, bitmek bilmeyen güç mücadelelerine sahne olmaya başladı ve merkezi otorite diye bir şey kalmadı. İmparatorluk tahtı artık bir onur değil, herkesin ele geçirmek istediği kanlı bir hedefti. Şu söze bir bakın. Kısa sürede onlarca imparator değişti. Bu bir abartı falan değil, gerçeğin ta kendisi. İmparatorlukta istikrar namına hiçbir şey kalmamıştı. Generaller, valiler, senatörler, herkes taht için birbiriyle savaşıyor, imparatorlar sürekli suikastlerle devriliyordu. E böyle bir ortamda devleti yönetmek nasıl mümkün olsun ki? Bu siyasi kargaşanın sonuçları da felaket oldu tabii. Bürokrasi hem inanılmaz büyüdü hem de yolsuzluğun içinde yüzüyordu. Ama en önemlisini biliyor musunuz? Sıradan halk, devlete ve yöneticilere olan bütün inancını kaybetmişti. Yani Romalı olmak fikri bizzat Romalıların gözünde anlamını yitirmeye başlamıştı.
Şimdi dış saldırılar, tamam. Ekonomik çöküş, o da tamam. Siyasi kaos, evet. Bütün bu denkleme bir de Roma'nın ruhunu, D N A'sını değiştiren devasa bir toplumsal dönüşümü eklememiz lazım. Hristiyanlığın yükselişi. Bu gerçekten bir dönüm noktasıydı. Bir zamanlar takipçilerine zulmeden o kudretli Roma, dördüncü yüzyılda Hristiyanlığı imparatorluğun resmi dini olarak benimsedi. İşte bu karar Roma toplumunun bütün dokusunu ve değerler sistemini temelden değiştirecekti.
Bu değişim imparatorluğun temel değerlerini adeta bir tahterevalli gibi yerinden oynattı. Geleneksel Roma'yı ayakta tutan o askeri disiplin, fetih ruhu gibi değerler zayıflarken öteki dünyaya odaklanan Hristiyan değerleri yükselişe geçti. Tam bu sırada kilise kendi başına devasa bir siyasi ve ekonomik güce dönüştü ve imparatorluk içindeki bütün dengeleri alt üst etti.
Peki tüm bu yıkım ve çöküş hikayesinden sonra geriye ne kaldı? Batı Roma Devleti belki yok oldu evet ama Roma fikri ve mirası asla ölmedi. İmparatorluğun öbür dünyası bugüne kadar, tam da şu ana kadar uzanıyor.
İşte bu mirasın en canlı kanıtları. Bakın, bugünün modern hukuk sistemlerinin temeli Roma hukukuna dayanır. Gittiğimizde hayran kaldığımız Kolezyum gibi mimari harikalar hala ayakta. Ve konuştuğumuz diller, İtalyanca, Fransızca, İspanyolca gibi pek çok dil Roma'nın dili olan Latince'den doğdu. Kısacası Roma hayatımızın her yerinde.
Ve son olarak sizi şu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Roma gerçekten yıkıldı mı yoksa sadece form mu değiştirdi? Evet, Batı Roma İmparatorluğu'nun siyasi yapısı çöktü ama mirası, kültürü, fikirleri bunlar Orta Çağ krallıklarında, kilisede ve modern Batı medeniyetinde yaşamaya devam etti. Belki de Roma hiç yıkılmadı, sadece dönüştü. Ne dersiniz? Üzerine düşünmeye değer.